Herkese merhabalar takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma da tabii ki. Bugün size en basitinden yayla çorbası yapacağım. En kolayından daha doğrusu hemen olabilecek. Bunun için iki bardak yoğurtum var. iki yemek kaşığı pirincim var. iki yemek kaşığı unum var. Birazcık nohutum var. Bir tane de yumurtam var. Şimdi başlıyorum. Öncelikle yumurtamızla başlayayım. Unumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Çırpıyorum daha doğrusu. Güzel çırpmam gerekiyor. Pirincimi de ekleyeceğim. Yine karıştırıyorum. Suyumun birazını soğuk koyacağım. Kesilmemesi için. Birazını da sıcak su ekleyeceğim. Tüpümü yakıyorum. Başlayayım. Bu kadar yeterli. Bunu kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra da sıcak suyumu ilave edeceğim. Daha sonra da nohutumu ilave edeceğim. Tabii ki de yağı da olacak yüzüne sosumuz. Çorbam kaynamaya başladı. Koyulaştı bayağı, kıvam bağladı. Gördüğünüz gibi. Bu arada nohutlarım haşlanmış. İlave ediyorum. Buzluğa koymuştum daha önceden haşlayıp. Hazırda bekletiyorum. Şimdi sıcak suyumu ilave ediyorum. Tamamdır. Biraz daha kaynatacağım. Çünkü çok koyu oldu. Bir on beş yirmi dakika daha kaynarsa hazır olacak. Çorbamız pişti, hazır. Şimdi sunum için yağını yapacağım. Yüzünün yağını gördüğünüz gibi. Tam yarım saatte oluyor. Pratik. Nohudu zaten pişmişti.
Birazcık nanem var. Nane yapacağım yüzüne. Azıcık pul biber atıyorum. Bunları birazcık yakacağım. Çok fazla değil. Birazcık. Bu arada çorbanın tuzunu piştikten sonra atın. Ekşimesini önler. Kaynayarak atarsanız, kaynarken atarsanız tuzunu ekşi olur çorbanız. Piştikten sonra atarsanız daha iyi olur. Çorbamızın güzelliğine bakın. Gayet de güzel oldu. Umarım çok beğenirsiniz. Şimdi sunuma geçiyorum. Çorbamız hazır. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.